ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Ee, elektrikli araçlar kendi elektriğini neden üretemiyorlar? Şimdi şurada niye bir dışarıdan bir elektrik e, alma, yani normalde araçlar kendi akülerini doldurabilirken konjektör var, işte marş motoru gibi, yani burada elektrik elde edebildiği alternatör gibi e, elektrik yapıları var. Elektrik yapıları varken bir aküyü nasıl oluyor da şarj edemiyorlar ki düşüncesi var. Şimdi elektrikli araçlar e, şarj edememelerinin sebebi e, kendi ürettikleri güç, e, elektrik e, şeye yetmiyor. Yani bunun kendini şarj edebilecek kadar e, bir e, yapıya sahip değiller. Yani bir araba ancak kendinden daha küçük güçleri şarj edebilir. O yüzden e, büyük e, güçleri şarj edemezler. Yani elektrik akımı yüksekten aşağı doğru indiği için e, aşağıdan yukarı çıkmaz. Yani bir korkunç bir şebeke elektriğiniz var ve bu korkunç elektrik e, şebekeden alınabilir. Sizin arabada elde ettiğiniz elektrik gücü e, çok daha düşük kalır. Şebeke sonsuz bir elektrik olduğu için yani sınırı yoktur. Çekebildiğiniz kadar çekersiniz ama arabanın e, üretebileceği elektrik gücü bellidir. Yani sınırsız bir kaynaktan e, sınırlı bir kaynağa elektrik e, gücü aktarıyorsunuz ve onu kullanıyorsunuz aslında. Yaptığımız işlem budur. O yüzden e, bir elektrikli otomobilin ürettiği, üreteceği elektrik kendine yetmez. Daha güçlü bir jeneratöre ihtiyaç vardır ki o zaman da daha fazla elektrik, daha fazla enerji harcar. Bu sefer de yakıtlı hale gelir. E, böyle bir aracın e, bütün maksadını aşmış oluruz. Nedir? E, elektrikli bir aracı yakıtlı hale getirmiş oluyorsunuz. Kocaman bir tane jeneratör bağlayıp şarj edebilirsiniz aslında. E, ama bu sefer de e, araba şey olacak, e, yani yakıtlı hale gelmiş olacak. Onun için yüksek bir güçten e, alçak bir e, aküye e, şey yapar. Yani bir şebekeden şarj almak en iyisidir. E, yoksa herkes birer jeneratör alıp işte cep telefonlarını şarj ederdi. Bunun gibi bir şey düşünün. Cep telefonları işte güneş enerjisiyle şununla bununla şarj olabiliyorlar ama e, onlar da çok kısıtlı. Yani büyük bir güneş paneli gerekiyor küçük bir telefonu şarj etmek için. E, arabayı da aynı şekilde düşünün. E, bunlar da korkunç bir güçle işte yüz kilometre, iki yüz kilometre, beş yüz kilometre neyse ne kadar gidiyorsa gidiyor. Fakat e, bu enerjiyi en iyi şebekeden alır. Başka çaresi yok. O yüzden e, arabaların, elektrikli arabaların ürettiği, üretebileceği güç kendi akülerini şarj etmeye yetmez. Henüz yetmiyor. Ha böyle bir atom pili gibi bir, bir pil oluşturulursa işte yirmi sene, otuz sene gidecek. Onda evet nükleer bir güç söz konusuysa veya farklı bir güç olursa o zaman bu mümkün olabilecek. Ee, ama şu an için e, yani bizim klasik yöntemimizle aküleri şarj etme yöntemimizle devam ederse, yani bu şekilde bu henüz daha imkansız. O yüzden arabanın ürettiği enerji e, aküleri doldurmaya yetmez. Bana e, başka bir soru geldi mesela. Elektrikli bisikletler e, giderken kendilerini şarj edebilir mi? Bu aslında yanıltıcı. Şöyle ki e, hiçbir elektrikli e, bisiklet kendini şarj etmez. Bayır aşağı inerseniz belki bu mümkündür ama yani sizin devamlı diyelim ki yirmi kilometre bayır aşağı inerseniz belki bir kilometre enerji elde edebilirsiniz. Belki o da yani üç yüz beş yüz metreye yani ama yapıyor mu yapıyor dersiniz. Ee, böyle satarsınız ee, yani o bisikleti. Yani maksat orada evet şarj oluyor mu? Şarj oluyor. Yani oluşturduğu elektrik gücü daima daha küçüktür. Elektrik enerjisi yüksekten aşağı doğru akar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.